Binlerce çocuğu, kadını vahşice katleden İsrail askerine sınırsız yemek yardımında bulunan Burger King, üzerine yetmezmiş gibi arsızca Whopper hamburger menü afişindeki hamburgerlerde Filistin bayrağı renkleri kullandı. Size bir müjdemiz var Burger King. Ateş sizi çağırıyor.
الله أكبر، لا تهابوا الحاقدين، إن في التكبير نصر.
İşbirlikçi Burger, ülkemizden defol. İşbirlikçi Burger, ülkemizden defol.
التكبير نصر، هذا درب الصالحين. املأ الأرض بتكبير يهز القاصدين.
Orada Filistin topraklarını işgal edenler, oradaki masum kadınlara, çocuklara, bebeklere silah doğrultup onları katledenler ya da buradan onlara destek verenler. Aralarında hiçbir fark yok. Unutmayın. Alışveriş yapmayın ki bu topraklardan defolup gitsinler.
La galibe illallah.
نصر، هذا درب الصالحين.